Dünyanın en uzun insanı 251 santim. Çok zor ya. Yaşamlar o kadar zor. Merhaba. Nasılsınız? O, hoş bulduk. Müsait, mi Müsait, Müsait misiniz? Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hiç bir boyu kaç? tabii bir garipsiyor. Yani karşısında ilk defa bu kadar uzun bir insan görüyor insan. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre? Boyum şu anda 2 metre 50 santim. Güneş Rekorlar kitabına da girdiniz. dünyanın en uzun boylu insanısınız. Evet. O zaman girdiğinizde herhalde boyunuz 2.51'den biraz daha azdı. Birinci sefer 2 metre 46 buçuk santimetre Güneş Rekorlar kitabına girdi. Ve bir iki yıl sonra Biraz daha uzamıştım tabii ki. 2 metre 51 santim olmuştu. 2 metre 51 santimde kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey? Kilom 130. Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz? 92 yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. 1982 doğumluyum hipofiz bezlerinde bir tümör vardı benimle içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu. Hipofiz bezleri burada. Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu dengesiz bir şekilde. Üç tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu... Büyüme hormonu hayatı boyunca durmuyor değil mi? Gigantizm arkadaşlar büyüme hormonunun aşırı salgılanması. Hmm. Mesela normalde şey diyorsun ya işte keşke hep uzasam, keşke hep şöyle olsa, keşke hep böyle olsa falan diye konuşuyorsun ya. Bir <laughs> yere kadar durmuyor herhalde. Ameliyatlarla falan durdurulabiliyor. Evet ama onlar da tehlikeli diyebiliyorum. Yani artık belli bir süre sonra işte vücut o büyümeyi kaldıramayıp ne yazık ki fiziksel olarak e, sıkıntılar ortaya çıkıyor. Yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beyin içinde. Yani ben bastonu Başın kadarıyımdır çok yüksek ihtimalle. Gittim, gittim Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar. <laughs> o tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az. Sen Ay çok şükür. Okula gitmedim boyumdan dolayı çok uzun olduğumdan dolayı çünkü sıralara sığamıyordum. Aynı zamanda dünyanın en büyük elleri ve ayaklarına da sahipsiniz. Evet. Ellerinizi bir gösterebilir misiniz? Yani sadece burada kıyas için kendi elimi yan yana tutacağım arkadaşlar. Yani Avcunuz kadar elim var. Normal hayatınızda mesela ellerimiz çok büyük ya kutu kolayı tutarken veya cep telefonu. Bakın, bunu benim ellerim. Benim ellerim de fazla küçük. 60'tan büyük değil midir ayakları ya sanki? Ne yapıyorsun? Elime bakıyorum. Sefa. <laughs> Yasak mı var? Bunu tutarken zorluk yaşıyor musunuz? Tabii ki ben kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum. E mesela bu benim telefonum. Gayet büyük bir telefon. telefon. Avucumun içinde. Evet. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri. Herkesin göreceği bir fotoğraf var. Dünyanın en kısa boyu insanıyla da tanıştınız. <laughs> ee, Onunla ne hissettiniz? Yani siz çok uzunsunuz, o çok kısa. Erkek de var, bayan da var. Sürekli onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar basar bir yerini falan kırarım. Ay Ondan Allah dolayı korusun, evet doğru. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyorum. Peki uzun boylu olmanın hmm. avantajlarını yaşadınız? Ay Allah'ım ya. Yani tabii ki perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambalar yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti. Hiç meslek hayatına atıldığınız oldu mu gençken? Yani ben çok işte çalıştım ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu bu sonradan oldu artık yani ben bir rekortman olarak şu an işim dünyayı gezmek evet. farklı farklı coğrafiler keşfetmek. Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların Genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Ee, çok farklı hissettiniz mi orada? Aynen. Çin'e gittik orada. Ne dedi Harun bana? Ne dedi Harun bana? Harun, söyle. Harun. Tamam ne dedi bir daha söylesin. Hadi söylesin yiyorsa şimdi bir daha söylesin onu. <laughs> Kardeşim niye yemiyorsa şey yapıyorsun o zaman. Hebe ile Pelin yan yana gelince de biz hebeleyi uzak tutuyor. <laughs> Öyle mi Harun? Hmm, gören de sanacak ki Harun 1.90. Harun'un boyu 1 .65. İşte biz de yürüyoruz ya Kırmızı ışıkta durmuşuz bir adam ayağımın önünde oturdu Ayakkabını şöyle sayıyor Bir iki elleri de küçük ya <laughs> Dört beş <laughs> Karış çıktı <laughs> Evet Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz? 61 numara ayakkabı giyiyor. 61 Bu sizin ayakkabınız Çok <laughs> büyük Yani Yani şöyle gösteriyorum size arkadaşlar Benim ayağım 41.5 numara Ortalama bir boydayım. 1.78 boylarındayım. Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor. Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğimde 61 de, numara tepsizde, Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz. Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar duruyor. Herkes <laughs> bir araya toplanıyor benim etrafımda telefonlarla fotoğraf çekiyorum. Telefonlar hepsi havada. Evet. Bütün neler havada. Orada hayat bitiyor. Yıldığınız oldu mu? Yok yani? kesinlikle. Seviyorsunuz. Seviyorum. Bir insan bir şeyi severek yapmalı. Bence dünyaya aynı zamanda mutluluk da katıyorsunuz. Sadece evet. insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar. Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara. Bence de öyle. Uzun boylu olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi. İşte arkadaş çevrenizde, mesela sizinle tanışmak isteyen insanlar hiç korktu mu sizden? Çok çünkü. Tabii tabii, çok. Sadece bak, ben Türkiye, Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden. İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum. Kendimi... Yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime. İnsanlardan kaçıyordum bir aralar. Guinness Rekorlar kadar kitabı bu kırıldı herhalde. Yani Niye korkuyorsun ki ya? Korkacak ne var? 90 derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı. <gülüyor> <gülüyor> yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocuk. En yani çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem deftere. Evet. Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım. Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musun Sultan Bey? Yok bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alır. Niye dedim? <laughs> Abi valla sen çok büyük. Allah'ım. <laughs> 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 Acayip. Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum. Gerçekten iki kişilik para ama almış şimdi mı peki? Halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlk okul diplomasını aldım. Ondan sonra ilk öğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki. Şimdi kitap da okuyorum. Yazı da yazabiliyorum. Normalde yediğiniz yemeklerin evet, porsiyonu ki... Ama içimizde bile var. imkanı var. Etrafında destek olanı var. Okuma imkanı var. Herhangi bir şekilde toplum tarafından dışlanmamış. Hatta toplum tarafından sebilip de okumayan insanlar var diyorsunuz. Bilmem üstüne alınan olur mu? Yok ben de normal bir insan aynı oranda yemek yiyorum. Yani çok iştahlı bir insan değilim. Uzun boyu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani şey... Valla dezavantajı var. Yani bütün kafam darbeli şu anda. Hep bir yere çarpıyorsunuz. Yani. Her, hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansör ki. Yemekten ve arabalara binmekte büyük sıkıntılar yaşıyorum. Sultan Bey çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için. Teşekkürler. Rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolunuz düşerse biz buradayız. Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz? Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben e, yeryüzünü yaşayan en insanı Sultan Kölsen hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum. Ya ben de öpüyorum Sultan abi.